Son durum şu, aslında sizin de az önce belirttiğiniz gibi İçişleri Bakanı Christophe Castaner yaptığı bir açıklamada e, gözaltına alınırken insanların nefes kesme taktiğiyle e, etkisiz hale getirilmesi yasaklandı. Bunun dışında İçişleri Başkanı başka bir e, konuya da vurgu yaptı. O da şu, polisteki bütün ırkçılık ve ayrımcılık denetim altında olacak dedi. Bunların hiçbir şekilde Cumhuriyet değerleriyle uyuşmadığını söyledi. Buna tepki olarak ne oldu peki? Polis bugün Şanzelize'de bir eylem yaptı. Polis sendikaları bir protesto yürüyüşü gerçekleştirdi. Çünkü Baş, İçişleri Başkanı Bakanı pardon bu yaptığı açıklamaları bütün polisi rencide edici olduğu düşünüldü ve bu yöntemin yasaklanmasıyla aslında polisin işine de bir ket vuruldu. Çünkü e, şiddet eğilimi gösteren insanların gözaltına alırken başka yapacak bir şeyleri olmadığı söylendi ve bu karara karşı oldukları için de polis şu anda bu fikre karşıtlığını her şekilde belli etmeye devam edeceğini de söyledi.
Pinar Kilavuz, teşekkür ederiz yayına katkı için.
Ben teşekkür